Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere yepyeni bir müthiş haberle geldim. Kızılcık Şerbeti'nin güzel oyuncularının makyajsız halleri sizi çok çok şaşıracak. Şimdi o karelerden hemen görüntüler toparlayıp sizler için video haline salıp kanalımda yerleştirdim. Bu gibi videoları sonuna kadar izleyip lütfen like atmayı unutmayın. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bildirim zilini açık bırakın ki gelenlerden anında haberiniz olsun. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler. Hoşça kalın.